E, Memleket Partisi olarak, e, daha doğrusu ilk etapta Memleket Hareketi olarak kurulduğumuzda e, dört Eylül'de, bundan iki dört Eylül önce ki dört Eylül Sivas Kongresi tarihidir. E, Genel Başkanımız Muharrem İnce, İnce'nin önderliğinde Memleket Hareketi'ni dört Eylül'de, Memleket Hareketi'nin fitilini dört Eylül'de Sivas'tan ateşledik. E, dört Eylül önemli bir tarih. Sivas'ta e, kurtuluş mücadelemizde önemli bir kent. E, tarihi bir önem, tarihi açıdan önemli bir günde hareketimizi başlatmak istedik. E, ve e, hareketimiz aşağı yukarı dokuz on aylık süre içerisinde bütün Türkiye'yi dolaşıp vatandaşlarımızla birebir muhatap olup onların sorunlarını, isteklerini dinledikten sonra partileşme aşamasına geçti. Ve geçtiğimiz on yedi Mayıs'ta, yani geçen sene on yedi Mayıs'ta iki bin yirmi bir'de hareketimizi parti haline getirmeye karar verdik. Yargıtay'a dosyamızı sunduk ve Memleket Partisi'ni kurduk. Memleket Partisi'ni kurduktan sonra aşağı yukarı bir sene geçti. Bir seneyi biraz geçti. Birinci senemizi, seneyi devriyemizi bundan iki hafta kadar önce Ankara'da kutladık. Ankara'da bir tören düzenledik ve çok geniş katılımlı bir törenle Anıtkabir ziyaretimizle beraber partimizin birinci senesini kutlamış, tamamlamış olduk. Bu bir sene içerisinde tabii biz e, değişik bir partiyiz. Diğer partilerden e, belli başlı farklılıklarımız var. Önce demokratik anlamda farklılıklarımız var. Belki anlatabilirim birazdan. E, ama en önemli farkımız siyasetin finansmanı konusunda. Bizim partimiz, e, hareketimiz de partimiz de kurulduğundan beri gönüllülerin, ilçe başkanlarımızın, il başkanlarımızın, il yönetim e, kurulu üyelerimizin, genel merkez üyelerimizin, yöneticilerimizin hepsinin cebinden verdikleri helal paralarla imece usulüyle siyasetin finansmanını sağlıyoruz. Bu yüzden biz zor bir iş yapıyoruz Türkiye şartlarında. Diğer partilerden finansman anlamında en büyük farkımız bu. E, zor şartlarda çalışıyoruz. E, ne belediyemiz var, ne iktidara sahibiz, e, ne holdinglerin parası var, ne müteahhit parası var. Tamamı e, gönüllülerin ve e, parti üyelerimizin ceplerinden ödedikleri helal paralarla karşılanıyor bu çalışmalar. E, dolayısıyla böyle bir farkımız var. Zor şartlarda var olmaya çalışıyoruz ama büyük başarılar da zor şartlarda kazanılır. Bunun bilincindeyiz. Türkiye Cumhuriyeti'ni biraz önce Kastamonu'da da konuştuk. Türkiye Cumhuriyeti filolarla, ekiplerle, füzelerle vesaire kurulmadı. Türkiye Cumhuriyeti kanılarla kuruldu. Kanıları yürüten teyzelerin çabalarıyla, emekleriyle kuruldu. Biz de kanıyla bu işi başaracağız ve iktidar olacağız diye düşünüyoruz. Ee, diğer önemli bir farkımız, e, Türkiye'deki diğer bütün partiler, partilerden önemli bir farkımız, tüzüğümüzün Avrupa standartlarında ve hatta Avrupa'nın da daha ötesine geçen standartlarda demokratik bir tüzük olması. Bunun en önemli e, noktalarını birkaç noktada size özetleyebilirim. Örneğin Genel Başkanımız, partimizin Genel Başkanı Delegelerin oylarıyla değil, ülkede, ülke çapında partiye kayıtlı tüm üyelerimizin oylarıyla seçiliyor. Biz bunun mücadelesini daha önceki siyasal organizasyonlarda, üyesi olduğumuz organizasyonlarda da vermiştik ama oralarda başarılı olamamıştık. Ee, ve bunun sonucunda kendi kurduğumuz partide had safhada demokratik bir e, tüzük yazdık ve bu tüzüğü de harfiyen uyguluyoruz. Keza Cumhurbaşkanı adayımız da, partimizin Cumhurbaşkanı adayı da üyelerimizin tamamının oylarıyla seçilecek. Dolayısıyla diğer partilerden çok temel bir farkımız var. Bizim partimizin herhangi bir üyesinin Cumhurbaşkanı seçiminde payı var ve sözü var. Bu herhangi bir partide yok. Türkiye'deki diğer partiler, iktidar partisini zaten geçtik. Onlardan bir demokrasi beklemiyoruz ama muhalefetteki partiler de işte demokratikleşme anlamında e, mecliste önergeler veriyorlar. E biz de diyoruz ki meclise önerge verene kadar siz kendi içinizde tüzüğünüzü değiştirin. Genel başkanınızı üyelerle seçebilirsiniz. Cumhurbaşkanı adayınızı üyelerle seçebilirsiniz. Siyasi partiler kanunundan dem vuruyorsunuz. Tüzüğünüzü değiştirmemeniz için, bunu uygulamamanız için bir sebep yok. E bunları yapmadan Türkiye'ye demokrasi getireceğinizi söylüyorsunuz. Biz de bu işlere inanmıyoruz. Bunlara inanmadığımız için de kendi yolumuza gittik ve Türkiye'de bunların başarılabileceğini, demokratik bir parti yönetimi, tam anlamıyla demokratik bir parti yönetimiyle e, bu işin götürülebileceğini ve Türkiye'nin tam demokrasiye kavuşturulabileceğini herkese göstermeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bizim partimiz diğer partilerden e, oldukça farklıdır. Mesela kadın e, kotası vardır diğer partilerde. Sözde kadın kotası diyeyim. E, çünkü göremiyoruz bu kadınları. Mecliste kadın görebiliyor musunuz oturumlara baktığınızda? Yani mercekle bakmanız lazım. Aralarda bir iki tane serpiştirilmiş durumda. Milletvekili adayları arasında kadın görebiliyor musunuz? İstanbul'da ben ikinci bölgede oturuyorum. E, yirmi dokuz otuz tane milletvekili çıkıyor. Sanırım beş tane kadın adayı vardı ana muhalefet partisinin. Onların tamamı da seçilemeyecek noktalardandı. Yani özellikle seçilebilecek noktaların ardına koyuyorlar kadın adaylarını. Oysa bizim partimizde fermuar yöntemi var. Yeteri kadar başvuru olduğu takdirde kadın erkek, kadın erkek belirliyoruz milletvekili adaylarını ve diğer adaylıkları. Dolayısıyla e, aynı zamanda başka bir özelliğimiz de bütün ayrımlara, etnik, mezhepsel, inançsal, cinsiyet ve benzeri bütün ayrılıklara, bütün ayrımlara karşı kör olmamız. Bizim partimizde böyle bir ayrımcılık olamaz. Herkese kapımız açıktır ve bütün ayrımcılıkları partimizin altı ilkesinden bir tanesi olarak reddediyoruz. Bu, e, bu sebepler dolayısıyla Türkiye'deki diğer partilerin tamamından ayrılıyoruz. Ha diyebilirsiniz ki e, Türkiye'de e, başka muhalefet partileri vardı. Neden yeni bir muhalefet partisi olarak ortaya çıktınız? Valla diğer e, muhalefet partilerinde bizim gönlümüzde yatan demokratik ortamın, Atatürkçülüğün mevcut olmadığını gördük. Ve bunu uygulayamayacağımızı gördüğümüz için kendi partimizi kurmaya karar verdik. Örneğin Burası bizim Memleket Partisi, bizim kurmuş olduğumuz mem- Genel Başkanımız Muharrem İnce'nin önderliğinde kurmuş olduğumuz Memleket Partisi, örneğin atı alan Üsküdar'ı geçti diyenlerin değil, geçti Borun Pazarı sür eşeği Niğde'ye diyenlerin, senin vaktin tamam Abbas yolcusun diyenlerin partisidir. Bizim partimiz Mustafa Kemal Atatürk'e kefere diyenlerin değil, Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleri izleyenlerin partisidir. Bizim partimiz kendisine on üç tane uçaktan makam filosu yaratanların, alanların, elli tane araçla cuma namazına gidenlerin partisi değil. Bizim partimiz oysa ormanlar yanarken bir tane bile e, kurtarma uçağı bulamayanların değil, her türlü depreme, sele, afete karşı her türlü önlemi alanların, bir tane insanın canını bile önemseyenlerin partisidir. Siz burada sel bölgesindesiniz, heyelan bölgesindesiniz. Biraz önce Kastamonu'da da gördük. Bozkurt'taki e, felaket sonucunda bölgeye ilk intikal eden genel başkan Muharrem İnce'ydi. Ve biz aynı zamanda Karadeniz'deki birçok sel felaketinde de bölgeye ilk giden partilerden birisiydik. Dolayısıyla bunun anlamını biliyoruz. Bir insanımızın bile canının kıymetli olduğunu düşünüyoruz. Bizim partimiz mesela Suriyeliler konusunda çok farklı bir söyleme sahip. sahip. Son bir senedir, bir buçuk senedir siyasi hayatımıza başladığımızdan beri bunu inatla söylüyoruz. Ülkemizin sınırları kevgire dönmüşken, doğudan giriş serbest, batıdan çıkış yasakken, üniformalı Afgan taburları İstanbul'umuzda değerli metropolümüzün deniz kenarlarında volta atıyorken, ne olacak canım sadece üç yüz bin tane Afganlı var ülkemizde, kaçak Afganlı var diyenlerin partisi değildir burası. Burası arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın diyenlerin partisidir. Bizim partimiz Ayasofya'ya altı yüz sene önce alınmış Ayasofya'ya altı yüz sene sonra kılıçla çıkıp şov yapan çakma Şeyhülislamların partisi de değildir. Biz bir din adamını takip edeceksek Ankara Müftüsü Börekçizade Rıfat Efendi'yi takip ederiz. Kurtuluş Savaşı için kefen parasını e, harcayan, kefen parasını Kurtuluş Savaşı'na feda eden Ankara e, Müftüsü Börekçizade Rıfat Efendi'yi takip ederiz. Ne diyor Mustafa Kemal Atatürk gençliğe hitabesinde? Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen içinde bulunacağın durumun imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. İşte bu ahval ve şerait içinde dahi bir numaralı vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmak, korumaktır. Biz bu bilinçle yola çıkmış insanlarız. Genciyle, yaşlısıyla, kadınıyla, erkeğiyle, Türküyle, Kürdüyle, Alevisiyle, Sunnisiyle, her türlü mezhepten, her türlü etnik kökenden insan partimizde kendisine yer bulmaktadır. Ve bu bilinçle Türkiye'yi daha aydınlık bir geleceğe, daha mutlu bir geleceğe, sokaklarında, parklarında, bahçelerinde insanların yeniden gülümseyerek dolaşabileceği bir geleceğe taşımak için elimizi taşın altına koyduk, partimizi kurduk. Vatandaşlarımızdan da bize destek olmalarını, bize üye olmalarını ve partimizi daha büyük, daha e, e, müreffeh noktalara getirmek için bize destek olmalarını rica ediyoruz. E, hepsine de buradan, özellikle Karabük'teki hemşerilerimize buradan e, selamlarımızı gönderiyoruz. E, bu tabii e, benim ilk kez Karabük'e gelişim. E, fakat e, partimizin diğer e, arkadaşlarımız, partimizin yöneticisi olan diğer arkadaşlarımız e, defalarca kez geldiler Karabük'e. Bundan sonra da gelmeye devam edeceğiz. Zaten bir tane de milletvekilimiz var. E, iki milletvekilimizden birisi Karabük milletvekilimiz şu anda mecliste. Tabii bu seçimlerden sonra manzara değişecek. Buradan kaç milletvekili çıkıyor?
Üç milletvekili.
İnşallah üçü birden bizde olacak.
İnşallah.
Dolayısıyla e, Karabük bizim çok önemsediğimiz bir e, il. Aynı zamanda sanayileşmiş bir il. Kardemir burada. Dolayısıyla önemsediğimiz e, ekonomimizin e, can damarı olan e, illerden bir tanesi. E, İnşallah Karabük'te de en yüksek başarıyı sağlayacağız. Buradan birinci parti olarak ilk seçimlerden çıkacağız.
İnşallah.
Türkiye yeni bir umut olarak Sayın Muharrem İnce liderliğinde kurduğumuz Memleket Partisi'nin Karabük İl Başkanlığı'na sizler de hoş geldiniz. Bizim buradaki evimiz burası, yuvamız burası. Burası Cumhuriyetçilerin, burası demokratların, burası ilericilerin, çağdaş demokratik, laik demokratik Türkiye Cumhuriyeti'ne gönül verenlerin, yani memleket sevdalıların buradaki evi, yuvası, tüm herkesi buraya bekliyoruz. Ee, biz e, Merkez Yürütme Kurulu üyemiz Serkan Bey ile birlikte e, çıktık Kastamonu'ya ve buraya geldik. Burada da çalışmalarımızı yapacağız. Örgütümüzle buluşacağız. E, eksikliklerimizi gidereceğiz. Nasıl daha başarılı olabiliriz konuşacağız. E, ve Türkiye'nin umudu olan Sayın Muharrem İnce'ye layık bir e, emekle başarılı bir şekilde getireceğiz bu işi. Çünkü Türkiye'nin Muharrem İnce'ye ihtiyacı var. Türkiye'nin Memleket Partisi'ne ihtiyacı var. Türkiye'nin memleket sevdalılarına ihtiyacı var.
Ee, Sayın M Y K üyemiz Serkan Bey ve Sayın P M üyemiz Eşber Bey'in bilgilerinden sonra ben de kısaca size Karabük'te Memleket Partisi neler yapıyor kısaca onu aktarayım. Ee, Karabük'te Memleket Partisi hızlıca örgütlenen, e, aynı zamanda Merkez İlçe ve Safranbolu ilçeyi hızlıca kurduktan sonra kongresini yapan iller arasında, partimizin arasında. Ee, şimdi daha da büyümeye devam ediyoruz. Yenice örgütümüz kurulmak üzere, Eflan örgütümüz kurulmak üzere hızlıca üye yapmaya devam ediyoruz. Biz hep şunu söylüyoruz insanlara. Ee, nasıl yönetilmek istiyorsanız öyle yönetilirsiniz diyoruz. Şimdi ben insanları hep böyle sokakta gezerken arkadaşlarımıza olsun, tanıdıklarımıza, eş dostumuza, ya siyasete girin, partimize üye olun. İşte aman biz esnafız, üye olmak istemiyoruz. Aman şöyle yap. Ama üye olmaya olmaya, sen olmazsan, ben olmazsam, üye olmazsak işte sonuçta geldiğimiz nokta bu oluyor diyoruz. Hakikaten de insanları partiye üye olmaya, herhangi bir parti bile olsa, önce bizim partimize tabii üye olmalarını istiyoruz. Ama mutlaka insanların siyaseten kendi görüşlerini bildirmelerini istiyoruz. Ama doğru ama yanlış mutlaka bir yerlerde kanalize olmalarını istiyoruz. Bu yönde de e, partimiz hızla e, örgütlenmesinde, üyelenmesinde başarıyla devam ediyor.
E, şununla en çok övündüğümüz nokta da şu. E, mesela bir il yönetiminin yaş ortalaması otuz dokuz. Bu bizim çok büyük gurur kaynağımız. Artık yani siyasette altmış beş yaş üstü, yetmiş beş yaş üstü insanlar olması yerine bu memleketin geleceğine e, daha alıcı gözle bakan, vizyoner, e, çağı yakalamış insanların daha çok olmasını istiyoruz partimizde. Safranbolu ilçe, baş, ilçe örgütümüzün yaş ortalaması kırk. Yani bunlar bizim gurur tabii.
Orası bayağı yaşlı kaçmış size göre.
Evet.
<laughs>
<laughs> O yüzden e, biz bunlarla çok gurur duyuyoruz. Yenice de inşallah aynı şekilde genç olacak. Biz gençlerden, özellikle Z kuşağından çok umutluyuz. Üniversitelerde e, kahvaltılar veriyoruz öğrencilerimize. Onlarla fikir alışverişi yapıyoruz. Fikir birliği yapıyoruz. E, onların taleplerini dinliyoruz. Onların sıkıntılarını gidermeye çalışıyoruz. E, bir şekilde çalışıyoruz. Bizim derdimiz şu. E, önümüzdeki siyasi konjektürde liderlerin hepsine bakın. Aranızda baktığınız zaman, objektif baktığınız zaman en halkçı, en dürüst liderin Muharrem İnce olduğunu göreceksiniz. Bunu başka parti destekleyenler bile kabul ediyor. Bizim önümüzde bir Muharrem İnce'miz var. Biz onu genel başkanımızı biz Süpermen gibi hitap ediyoruz. Hakikaten e, bir genel başkan düşünün. Yeri geliyor ahırda basın toplantısı yapıyor. Yeri geliyor bir üniversitenin konferans salonunda bas, basın toplantısı yapıyor. Bir Muharrem İnce'ye, genel başkanımıza bir konuda, tarımla ilgili bir konuda bir şey sorun, size bir saat anlatıyor. Tam tersi fizikle ilgili bir şey sorun, onu da bir saat anlatabiliyor. En donanımlı, en halktan, en samimi lider olarak görüyoruz. Ve halkta karşılığının olduğunu da biliyoruz. Biz mesela sokağa çıktığımız zaman, insanlara sorduğumuz zaman işte dediğiniz gibi Serkan Bey'in Memleket Partisi'ni tanıtmaya çalışıyoruz. Çünkü Muharrem İnce'nin, genel başkanımızın e, halkın arasında bilinirliği yüzde doksan sekiz. Bu çok iyi bir rakam. Ama Memleket Partisi'ni şu anda yavaş yavaş büyütmemiz gerekiyor. Onun önderliğinde. Biz insanlara sorduğumuz zaman işte Muharrem İnce, aa bak ben onu çok seviyorum. Hep aldığımız tepkiler bunlar. E bunu da inşallah e, önümüzdeki seçimlerde oya dönüştürmek istiyoruz. Hedefimiz dediğimiz gibi bu seçimden birinci parti olarak çıkmak. Karabük'ten inşallah üç tane milletvekili çıkarabilmek veya maksimum sayıda ne kadar milletvekili çıkartabilirsek. Ama bizim derdimiz halkın özgürlüğü. Şu anda özgürlük denilen bir şey maalesef yok. E, halkın ekonomik özgürlüğü sıfır. Herkesin sokakta sorduğunuz zaman yüz kişiye sorun doksanı geçim sıkıntısından şikayetçi. Bunların hepsini biliyoruz. Bunlarla ilgili en doğru, en altı dolu parti programı bize, bize ait. Bizim parti programımızı ben daha evvel de size söylemiştim. Daha önceki basın toplantılarında söylemiştim. İster herkes internet sitesinden indirebilir, il binamızdan da temin edebilir. Bir tarım konusunda bile bir kitap şeklinde politikamız var ki onu diğer siyasi partilere bir önceki basın toplantısında iletmiştik. Genel başkanımız şu anda siyasi partilere cevap veren siyasi partileri geziyorlar. Ee, diyoruz ki biz yeter ki ülke kurtulsun. Nasıl kurtulursa kurtulsun. Kopya çekmek serbest diyoruz. Biz bu politikaya yazmışız. Genel merkezimiz bir politika yazmış. Bunu uygulansın. Bunu uygulanınca Türkiye kurtulacaksa biz yine mutluyuz. Bizim için önemli olan o. Önemli olan halkın sokakta kendi karnını doyurabilmesi. İnsanlar bugün Karabük'ten İstanbul'a gidip gelmesi arabayla yarım asgari ücret. Şu anda o durumdayız. Bir, bir kilo domatesi yirmi beş liraya yemeği hak etmiyor bu insanlar. Ee, bütün dertlerimiz insanlığımız. Başka bir derdimiz yok. Dediğimiz gibi hiçbir ayrımcılığa e, dur diyen, hiçbir ayrımcılığı kabul etmeyen, e, Atatürk'ten asla vazgeçmeyen, içimizde Atatürk'e ben Mustafa Kemal derim, yok kefer ederim diyenlerin olmadığı, iki ayyaş diyenlerin olmadığı bir partiyiz. Bunlardan asla ödün vermeyecek bir partiyiz. Doğaya, çevreye, kadın haklarına saygılı olan bir partiyiz. Bizim partimiz inşallah daha da büyüyecek ve birinci parti olarak çıkacak. Tüm umudumuz bu. Çok teşekkür ederiz şimdiden size katılımlarınız için.